Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlumuzun eşyalarının etiketlerini keseceğiz. Etiketlerini keseceğiz, renklerine göre ayıracağız. Sonra da yıkayacağız. Artık zamanımız daraldığı için başlayalım dedik. Kahvelerimizi aldık, kendimize böyle bir yer yaptık. Bu şekilde şimdi başlayalım. Bunları.
Ayıralım, etiketlerini keselim.
Evet. Şöyle.
Ve yıkamaya. Ters mi düz mü?
<laughs> Düz atacaksın.
Yok, bunu düzelteceğiz.
Normal, evet.
Evet, iki tane eldiven.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı. Kıyafet yıkayacağız.
Ay, onların içinde etiket yok mu şapkaların?
Yok. Etiket yok.
Yani bir bebeğin eşyasına nasıl bu kadar etiket yaparsınız ya?
Hı.
Baksana.
Onlar mı kesilecek?
Evet.
Hı.
Ne kesecektik?
Fişler. Bunda da yok. Tamam.
İçinde vardır.
Yok.
Ama sen niye? Sen beyazları şey yap. Bu ne?
Bunu mu keseceğiz?
Evet. <laughs> Sana güvenmekle hata mı yapıyorum acaba?
Allah Allah.
<laughs> Sen beyazları yap, ben renklileri yapayım.
Ne fark eder? Bunları?
Ayıracağız işte renkli beyaz.
Bunları?
Ne demek, ne fark eder?
Fişleri buraya koyalım o zaman.
Çöpleri.
Tam yere koy, alırız.
Buraya mı? Tamam.
Bu beyaz mı?
Evet.
Bu oraya.
Sana beyaz, <laughs> ben renkli yaptım.
Ve turuncular var ya burada.
Tam turuncuları bana ver işte o zaman. Bu. Bunun teki nerede?
Tamam, beyaz. Teki kayboldu.
Çok da küçükler.
Aa, önünde.
Aa, bunları şeye fileyle yıkayacağım. Bunları ayrı buraya koyayım. Çok küçük olduğu için makinede kayboluyormuş. O yüzden filenin içine koyup yıkayacağım şapka ve eldivenleri. Bir de çorapları da öyle yapayım. Şapkaları koymasam mı? Neyse, şapka çok az var zaten. Şapkaları da koyalım.
Tamam.
Öyle bizde artık hazırlıklar başladı. 33 haftalık oldum artık. En yakın zamanda hastane çantamı da hazırlayacağım. Bayağı bir baskı geliyor. <laughs> Annem her gün arayıp daha çantanı hazırlamadın mı diye soruyor bana. Bu kadar kalıyor.
Mecbur. Onu şey yaparsan açılır. O kadar kalacak.
Bunları kesmemize gerek var mı? Bunlar mı?
Kes.
Şimdi mesela ben bunun kaç aylık olduğunu nereden bileceğim kestiğimde?
O da var gerçi, dursun ya. Onlar dursun.
Ama ya şey yaparlarsa?
Ne yapacak? Bir şey olmaz.
Kaşındırırsa çocuğu.
Şunlar. Bunları kesiyoruz.
Aha, onları kesiyoruz da bunları.
Tamam.
30 derecede yıkayın.
Ben bunları biliyorum, ufak ya. Kesiyorum bunları da.
Kes.
Sen kesiyor musun?
Bunda yok. Zıbınlarda yok ki. İçine bunu giydirmeyeceğim ben.
Şunda yok muydu ilk koyduğunda?
Bunda mı?
Şunda evet.
Yok.
Allah Allah.
Kesmene gerek yok. İçine zıbın üstüne giydireceğim bunu.
Öyle mi yapacağım?
Zıbın üstüne giydireceksen dursun.
Bunu tek yedirmez miyim? Bu da zıbın işte.
O zaman kes.
Aynen.
Garanti olsun.
Zaten biliyorum birçoğunu artık. Ezberledim. Hangi ürün kaç aylık. Sürekli diğer odaya gidiyorum. Bakıyorum eşyalara. <laughs> O yüzden biliyoruz. Dolabımızı da birlikte düzenleyeceğiz. Organizerler aldım dolap için. Bunları işte yıkadıktan sonra ütüleriz. Dolabımıza da yerleştiririz. Ben böyle videoları izlemeyi çok seviyorum. O yüzden bu aşamayı da sizinle paylaşmak istedim. Sen de mi paylaşmak istedin aşkım? <laughs>
Evet, hep beraber paylaşalım dedim. De bunda yok mesela, içinde yok.
Bunu mesela bu şeyin mi? Bak buraya yazmışlar.
Zıbın.
Ebebekten aldığımızda bunlar çok güzel. Burada yazıyor.
Hı hı.
Sen bunların böyle buralarını açıyorsun değil mi?
Bu da aynı o zaman. Hı hı.
Tamam. Baksana yani o kadar büyük ki iç etiketleri.
Evet.
Bu arada ben kıyafetleri ayırdım arkadaşlar. Büyük olanlar da vardı. Ama ben 6 aylık olana kadar, hani 6 ay bedeni olanları <laughs> 6 aylık, en fazla 6 aylık. <laughs> Bravo. <laughs> Söyledim.
6 aylık olana kadarları aldık.
Evet, 6 ay <laughs> üstü yok.
6 ay üstü yok burada.
Evet. Bravo. Teşekkür ederim. Büyükleri ayırdım. Yani onu şimdiden yıkamaya gerek yok zaten.
Bunları da böyle koyuyoruz buraya.
Hı hı.
Bu niye böyle burası?
Bakayım.
Böyle dursun diye demek.
Çok tatlı. Değil mi? Mesela bu da çok büyük.
Aynen.
Bunu kesiyorum ya. Çok büyük.
Kes. Kesince daha çok kaşındırmasın.
Ya ben de işte onu şey yapıyorum. Tekrar bakıyorum böyle.
Herkes kesiyor muymuş?
Yani kesiliyormuş. <laughs>
Sivri kalırsa kaşındırır daha çok yani, söyleyeyim.
Bayağı dipten kesmeye çalışıyorum.
Evet.
Dipten kesince de sıkıntı çok.
Sırtını almayacağım seni. Dayanıyor musun arkaya?
Vallahi biraz.
Dayan dayan.
Evet.
Benim sırtım ağrıdı çünkü dayanamıyorum.
Bence ben buradan sonra videoyu hızlandırayım. Çünkü uzun sürecek yani. <laughs> O yüzden çok uzun da bir video olsun istemiyorum.
Aynen.
Daha işimiz de var çünkü. O yüzden siz artık buraları hızlı hızlı izleyeceksiniz. Ve bütün etiketleri kesip ayırdık arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi beyazları koyduk. Burada da renkliler var. Burada siyahlar var. Onları ayrı yıkayacağım. Buraya da şapka, eldiven ve çorapları ayırdım. Bunları da filede yıkayacağım. Evet, şimdi bunlar makineye gidiyor. Arkadaşlar böyle file içine koydum. Beyaz şapka, eldiven ve çorapları. Deterjanım da bu. Zaten alışveriş videomda göstermiştim. Green Clean. Bunu kullanacağım. Yumuşatıcı da kullanmayacağım.
Beyazlar yıkandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle astım. Müslinleri ve battaniyeleri peteklerin üstlerine koydum. Anca sığdılar çünkü buraya da burası tam geldi. Bunlar yarına kadar kurusun. Yarın da renklileri yıkarız. Onları asarız. Sonra ütülemeyi de yarın yaparız. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi renkleri yıkamaya. Yine çorapları falan böyle kese içerisine koydum. Makineye atabiliriz. Bu sefer bir kapak koyacağım. Yeterli olur. Beyazlara iki kapak koymuştum ama bir de yeterliymiş. Yine en kısa programı atıyorum. Tamam. Bunlar kurumuş arkadaşlar. Ben bunları topluyorum sepetimizin içine. Renklileri asarız. O da bir günde kuruyor zaten. Sonra da ütümüze başlarız. Çok küçük küçük ya, bakar mısınız? Ütü kolay mı olacak acaba, zor mu? Aşkım? Sence?
Kolay.
Daha mı kolay olacak küçük olunca?
Ya bana her türlü kolay.
Sen mi yapacaksın?
<laughs> Ben yapmadığım için
Ne? Ne ütüyü sen mi yapacaksın?
bana hep kolay.
Yapmadığın için sana hep kolay aşkım yani.
Yani
<laughs> Hatta ben şimdi bunları yapsam. Renkler kuruyunca renkleri mi yapsam? Sence?
olur. Hepsi bir anda zor olabilir.
Evet. Neyse. Bakalım. Bakın bakın. Ay, küçücük. Eldivene bak.
Hı hı.
Unutmuşum. Ben koymayı. Açılmıştır belki file. Fileme baksana. File açılmış harbiden ha. Bir şey unutmuşum. Aa, açılmış ya. Bu kadarı da mı unuttum acaba? Lan file nerede? Aa. Fileyi koydun, ağzını bağlamadın fileyi. Belki de. Aa, yok, file açılmış. Bu kadar unutmuş olamam imkansız. Bak şuraya bak. Yani 100 çift çorap çıktı. Ay, şu file yok. File koymadın o zaman, sen çorapları boşalttın. Gerçekten öyle mi yaptım videoda? Öyle yaptın, fileyi boşalttın. Fileyi de dışarı çıkardın. Tamam, sen kapat videoyu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim işlerim bitti. Ayırdık, etiketlerini kestik, yıkadım, ütüledim. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda da bütün ürünleri, eşyaları, her şeyi bebek dolabına yerleştireceğim. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeye basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.